Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte eee Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta sizlerle beraber bakın on iki bin yetmiş yedi yıldız puanım var. Ve bu yıldız puanıyla Karanlık Taraf Carl'ı alacağım arkadaşlar. Normalde zaten geldiği gibi alacaktık ama Crow çıkmıştı bildiğiniz gibi. Ee, Crow çıkınca da Karanlık Mecha Crow'u almaya çalıştım. Aldım da. Bugün de bunu alacağız. Şöyle gördüğünüz gibi özel efektler, animasyonlar falan. Bence güzel. Ee, biraz sadece kara, bence biraz daha açık yapsalar daha güzel olabilirdi. Ama olsun. Bence çok güzel bir kostüm. Ben bunu alıyorum. Evet. Hayırlı olsun. Karanlık Taraf Carl aldım. Ne kadar? iki bin yetmiş yedi kaldı. Şimdi arkadaşlar bakın, görevler falan yaptım. Brawl Pass'e özel görev var. Knockout <clears throat> görevi. Bunu da yaparız zaten. Aa, ama ben e, hesaplaşma gireceğim Carl'ımızla. Hemen şöyle çok güzel kostüm. Şunu seçeceğim. Hı. Tek hesaplaşma. Heh, girelim. Bayağı güzel şu an. Şu baksanıza abi, şu kancası bile mükemmel. Neyse ben fazla uğraşmayayım onunla. Bunu da aldım. Bak şu çok üstüme geliyor benim. Benim fazla üstüme geliyor. Dikkat et, alırım aklını. Daha benim almama gerek kalmadı. Adam aldı onun aklını. Şuna fazla şey yapmayayım. Bir tane vururum ama. Lan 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 lan. Oho. Kaçan ziye. altı yüz sekiz canına kaçtık. Ee, amacım kupa kasmak değil. Amacım sadece size kostümü gösterebilmek. Orada biri yok değil mi? Bir anda üstüme atlamasın.
Ya bunun şeyi de Kaptan Carl da güzeldi. Zaten çoğu karakterin ya yıldız puanıyla ya da turnuvada veriyorlar artık. Yani benzer kostümlerine. Mesela P S G Mike'ı da verdiler. Ben yan hesabımı aldım. Onun da videosunu yarın atacağım size. Neden bu kadar geç diye sorarsanız ben de bilmiyorum. İç içimde öyle çekmek gelmedi. Ben de çekmedim. Ama yarın kesinlikle çekerim sizin için. Siz de aldıysanız e, yorumlara yazarsınız. Sizce bu kostümü aldığıma değmiş mi yoksa e, farklı bir kostüm de alabilir miydim? Onu yorumlara yazarsanız seviniriz. Ha şöyle, tamam, bu G G. Gittik. Neyse. Yine de güzel. İnşallah elim hoparlörü veya mikrofonumu kapatmıyordur. Allah şöyle baktığımda mükemmel ya. Bir de kulübümüze de yazalım. Ee, bakalım. Güç ligi kasan falan filan. Ee, Oo bizim Kerem fazla B S oynamıyormuş artık, sıkmış. Neyse. Şöyle yazayım. Karak ne lan? Karanlık Mecha Crow aldım. Bence iyi oldu ya. Crow mu? Lan ne Crow ya? Karanşık ne ya? Karanlık taraf. Ee, neydi bu? Carl değil mi? Yanlış yazmışım. Neyse. Ve mağara arası geldi. Ben bunu e, gece çekiyorum, yani on bir şu an saat. E, neden diye sorarsanız e, şu an farklı bir telefondayım ve bu zamanı beklemem gerekti. Çünkü benim telefonla çekersem acayip kötü bir video olacaktı. Zaten eğer bundan sonra video çekersem herhalde bundan gelir bütün videolar. Onu söyleyeyim size. Ee, hesabı yeni geçirdiğim için benim ayarlar şey yok bunda. Normalde biliyorsunuz ben kilit kontrolünü hareket kilidi şeyine açtığım için.
Ee bro. Ah be. Lan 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 lan. Boş ulti bastım ama neyse. Olsun olsun. En azından adam kestik. Oyda hayda hayda. Çok sıkıntı. Sıkıntı sıkıntı. Şu da var ya, beni takip ediyor. Aga. Yani ben seni alırım. Neyse. En azından kupa karına geçtim yine. Kupa düşmemek iyidir. Şöyle girmek istemiyorum. Kaçacağım şöyle. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Aa! Bak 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 bak, taktik taktik. Öldüm. Ölmedim, ölmedim. Çok iyi. Ay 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 ay. Buna gözükmeseydik iyiydi. Ay. Ya Jesse'nin şeyi öldürdü. Tüh. Ee, mermisi öldürdü ya. Sekiyor yani. Ah be, ah be. Kötü oldu. En azından iki kere ikincilik var. Kesin bakın bu sefer kesin diyorum. Kesin düşerim. Çünkü oyun böyle böyle iki kere üst üste veya üç kere üst üste kazanılınca bende hep kaybettiriyor. <clears throat> Ne kadar iyi oynasam bile. Hmm. O ne lan? Oo, altta fight var. Severim. Sevmem, şaka yaptım. Neyse. Geleyim deme, alırım aklını ha. E oğlum. E e. Ay basamadım. Bakın ben size ne dedim? Ne kadar iyi oynasam da bu oyun illaki o şeyi almayı biliyor. İnşallah bu sefer de düşmeyiz. beş kupa mı düştük? Kaç almıştık? on altı. on bir kupa kar. İyi iyi. Boşver. En azından video çıkıyor. Ortaya girmeyeceğim. Aha Shelly. Ortaya girmeyeceğim. Yani çalda bile pusarım ama ortaya girmem. Yani Carl'la ne yapabilirim ki? Burada biri yok, tamam. Aslında burada Sprout'la oynarım ben, biliyor musunuz mu? Sprout'u da maxladım. Emzi de maxlayacağım bu sezon. Sezon dediğim şey.
Ee, bu Brawl Pass sezonu. Şunlarla takım oldum da sonra satarım ben bunları. <gasps> Pezo. Okey bro. Bekle bekle bekle. Ben de onu satacağım, bekle. Bekle bekle. Bu. Bak. Ben de bilerek vurmuyorum la. Gel la bir kere daha vurayım gel. Gel la gel. Lan. Kanka ben senin ultini doldurtmam. Salak mısın oğlum? Ben buradan kaçabileceğimi bilmiyor musun? Var ya bu ultiyi bana kullanır. Nerede? Salak. Bak adam orada. <laughs> Vay kral. Lan lan lan. Aman ulti bassam ne? Zaten öleceğim için. En azından kar. Altı kupa kaybetmemiştim değil mi ben? Ne kadar kaybetmişim? beş kupa kaybetmişim. Tamam tamam. Güzel. En azından e, size güzel bir video çıkardım arkadaşlar. Şöyle Brawl Pass'te göstereyim hemen. Bakın. Böyleyiz. Ee, size başka gösterebileceğim bir şey var mı? Bakayım. Valla size herhalde başka bir şey gösteremem. Şu Crow'un şeyi çıktı. Bir de karanlık Mecha Crow almıştım. Zaten söylemiştim size. Her şey gördüğünüz gibi normal. Yani hiç değişik bir şey yok. Ya şu Rico'yla şu Daryl'ın bir yıldız güçleri çıkmıyor ya. Harbi kanser oldum. Ben bunu kullanıyorum normalde. Ama bu da güzel. Yani burada iki tane. Benim kaç kostümüm var diye sorarsanız bilmiyorum ama size bir ara bir videoda göstereceğim onları. Kaç tane max diye soruyorsanız hemen onu gösterebilirim ama. Seviye üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi bir, yirmi dört, yirmi altı, yirmi dört, yirmi altı aynen. yirmi altı tane max karakterim var. Yani max dediğim şu şöyle dokuz olanlar ve on olanlar max olarak sayıyorum. Ha yoksa kaç tane var? üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz tane max var öyle. Falan filan işte arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve de bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdilik bize teşekkür ederim. Başka videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.